Gaziantep'te hastanelerde bulunan manevi destek görevlileri, dini referanslardan hareketle hastalara telkinde bulunarak manevi moral ve motivasyon desteği sunuyor.
Allah'ın ikramıdır.
Tabii ki, tabii ki. Bir imtihan.
Tabii biz imtihan olmuş oluyoruz.
Evet. Aynen. Sadece bir geldi mi çok mutlu oluyorsun.
Evet.
Seviniyorsun, ilgileniyorlar diyerekten.
Evet. Değil mi?
Onun için işte çocuklara da bir şey yüklenemiyorum yani ben.
Dönüşümlü oluyor böyle.
Evet.
İşte
Buranın tek iyi yanı böyle arkadaşlar, dostlar edinebilmek.
değil mi? Çünkü uzun süre kalıyorsunuz.
Ya sonrasında da devam ettiriyoruz.
Bir samimiyet oluştu. Aysun bir sefer söyledi yani işte biz de
Evet hocam. İşte hocam hani dediğim gibi e, utanma olursa edep oluyor, haya oluyor.
ya el işte ben
İnsan böyle o e,
Edep çok
el hayya
evet,
güzel bir şey.
minel iman diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
evet, evet, evet.
Kalıyor falan.
Evet, uzun süre kalıyor. Aslında sizin yani kalmanızı size kıymıyor. Çok hoşuna gidiyor e, geliş gidişlerimiz.
Evet.
Tabii biz samimi olmaya çalışıyoruz. Yani şimdi bu dünyada varoluş amacımız zaten Allah'ın rızası değil midir?
İnşallah.
Yani Allah'ı kendimizden razı etmek.
Evet.
Hangi amelimizi, hangi işimizin, hangi yaptığımız iş annemize, işte eşimize ya da nenemize imtihan hastalıklarla olmuş, böyle yaşlılara bakmışsın.
İnşallah. Ee, aynen öyle işte.
Ne olarak evladına bakmakla yükümlüsün ya da mesuliyetlerin vardır.
Tabii ki. Hı.
İşte eş olarak kocana ya da koca olarak eşine, hanımına karşı sorumlulukların vardır. E bunların bir iyi günde sorumluluğu varsa bir de kötü günleri de olur.
Tabii ki.
Bizler imtihan dünyasındayız. İmtihan dünyasında her şey başımıza gelebileceğine göre yine Efendimiz Aleyhisselam diyor ki hastalık diyor kişiyi tertemiz eder. Çünkü günahlara kefaret olur. Allah nasılsın? İyisin inşallah.
Elhamdülillah hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Allah hamdınızı arttırsın.
Allah razı olsun.
İçimizi dökelim, sorun sıkıntılarımızı konuşalım. Ee, tabii Abdullah abi yoruluyorsunuz. Bize de böyle vakit ayırıyorsunuz. Belki sizin için bir değişiklik de olmuş oluyor ama hastalarla ilgilenmekten, yeni gelen hasta, giden hasta, onların işlemleri, ilaçları.
Bize destek verdiğiniz için, bize zaman ayırdığınız için, hastalarımıza manevi yönden destek olduğunuz için ve çalışan arkadaşlarımıza destek olduğunuz için Diyanet'e ve şahsınıza özellikle teşekkür ediyorum.
Eyvallah abla, ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ee, zaman zaman ziyaretlerinize memnun kalıyoruz.
Emanet olun hocam, Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi. Allah çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, buyurun hoş geldiniz.
Aleykümselam Serçabanım.
Aleyküm selam.
Mehmet abi geçmiş olsun. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam hocam, hoş geldiniz.
Sefa abi nasılsın? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
İyisin inşallah abi.
Allah razı olsun abicim, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun evladım.
Allah razı olsun, çok şükür.
Hayırlı şifa versin. Ee, yani şimdi nasıl hissediyorsun abi?
Çok şükür, Allah razı olsun abicim.
Sen gittin iki hafta dinlendin, bir daha geldin.
Allah'a çok şükür. İkisine kadar Allah razı olsun abicim.
Eyvallah. Kendini nasıl hissediyorsun Sefa abi?
Çok şükür şu anda hocamızın da Sizlerin sayesinde.
İyisin. Manevi olarak da iyisin.
Çok şükür. Allah razı olsun.
Hasbihal ediyoruz.
Allah razı olsun.
Varsa bir e, sıkıntınız dinlemek istiyoruz.
Çok şükür hiçbir sıkıntımız yok.
E, yanınızdayız. Sürekli yanınızdayız.
Allah razı olsun.
Biz Diyanet İşleri Başkanlığımızın iki bin on beşten beri başlatmış olduğu hastanelerde manevi destek ya da manevi danışmanlık yapıyoruz. Manevi rehberlik yapıyoruz hastalarımıza. E, bu hasta, hasta yakını ya da personelle e, ilgileniyoruz. Onların e, dini değerler doğrultusunda manevi ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. E, hem hastane personeliyle görüşüyoruz, birebir görüşüyoruz, e, toplu görüşüyoruz, toplu etkinlikler yapıyoruz. E, hastaları genelde servisleri geziyorum. Özellikle e, palyatif dediğimiz e, uzun süre yatan e, hasta, hasta yakınlarını e, moral motivasyon vermek, e, morallerini yükseltmek, manevi olarak ihtiyaçlarını karşılamak ya da gidermek amacıyla onları ziyaret ediyoruz. Ee, tabii onlarla da muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz, dertlerini dinliyoruz, e, derman olmaya çalışıyoruz.
Abi çok olumlu buluyorum. Allah yani emeği geçen sizin gibi yani bütün personel olarak hepsinden razıyız. Bütün genel dediğimizde bu temizlik olsun hemşirelerimiz. Önce başta doktorlarımız, hastanemiz yetkilileri bizi burada başıboş hiçbiri bırakmıyor. Herhangi bir sorunumuz, sıkıntımız olduğunda her an başımızdalar. Hiçbir şeyimizi aksatmıyorlar. Allah razı olsun. Temizlik konusunda birebirler. Yani manevi desteği de on numara buluyoruz.
Peki manevi desteği nasıl buluyorsunuz?
Bizi dediğim gibi her konuda yardımcı oluyoruz. Sorunlarımızı, sıkıntılarımız varsa dinliyorlar. Bize ne gerekiyorsa, eksiğimiz varsa da onlar bize soruyorlar. Allah razı olsun hepsinden, sizden de, onlardan da.
Destek personeliyim.
Amin.
Hastalarımıza biz e, hastaların manevi yönünü
Evet, danışmanlık gibi.
iyileşmesine katkıda bulunacak. Evet.
Hani bir insan derdinde ortak olmak, bir yanlış var mı, bir hata var mı bu işin içinde, bir eksiğimiz var mı?
Evet. Evet.
Yani bunlar çok güzel bir şeyler aslında. Allah'a emanetsiniz. Teşekkür ederim.
İnşallah yine görüşürüz Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun.
Eve de gelirim.
Allah razı olsun.
Seni ziyarete yine gelirim inşallah.
İnşallah, inşallah beklerim. Hepinizi beklerim.
Peki Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Allah razı olsun.
Başım gözüm üstüne.